Herkese tekrar selamlar. Bu videoda da yüksek potansiyelli bir hisseyle karşınızda olacağız. Her zaman söylediğimiz gibi yüksek potansiyelli hisse senedi video serimize devam ediyoruz. Tabi her zaman tekrar ne diyoruz? Yatırım tavsiyesi olmadan, al sat tut tavsiyesi olmadan sadece teknik analiz ışığında ve tecrübelerimizle yapıyoruz bu analizleri. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeden yorum yapmayın. Çünkü video bir bütündür. Bütünlüğü bozulmaması gerekiyor. Örneğin beş dakikasını dinleyip de sonra bir yargıya varmayın. Sonuna kadar dinleyin. Bu potansiyelleri ve seviyeleri neye göre veriyoruz? İlk önce onu anlayın, ondan sonra yorum yapın ve ondan sonra ne yapacaksanız yapın. Tabii biz bu videoları siz gidin hemen bu hisseleri alın diye yapmıyoruz. Sadece size teknik analizin gücünü göstermek ve bilgilerimizi paylaşmak amaçlı bu videoları yapıyoruz. Teknik analize uyulduğunda, teknik analize sadık kalındığında ne kadar güzel sonuçlar elde edildiğini sizinle paylaşıyoruz. Siz de ona göre dinlersiniz. Sonuna kadar dinledikten sonra isterseniz beğenirsiniz ve yorum yaparsınız veyahut isterseniz kanalımıza abone olursunuz. Kanala abone olmakla kesinlikle bir kaybınız olmuyor. Çok şey öğreniyorsunuz bu videolardan. Tabii eleştiriler de illaki oluyor. Tabii genelde iyi dinlemeyenler ve anlamayanlar kötü eleştiriler yapıyor. Gerçekten can kulağıyla dinleyip anlamaya çalışanlar da çok güzel geri dönüşler yapıyor bize. Siz de videoyu sonuna kadar izleyin ve güzelce dinleyin. Ondan sonra düşüncelerinizi mutlaka yorum bölümüne yazın ve yüksek potansiyelini gördüğünüz hisse senetleri ve altcoin'leri vesaire varsa bunların hepsini yorum bölümüne yazın. Analizini yapıp sizinle paylaşıyoruz. Ayrıca gerçekten yüksek bir potansiyeli varsa da bu şekilde videosunu çekip sizinle paylaşıyoruz. Dediğim gibi çoğunuz videolara abone olmadan izliyorsunuz. Sizden ricam iki üç saniyenizi ayırıp abone olun. Siz iki üç saniyenizi ayırıp abone olurken de ben de hemen analizime başlayayım. Evet, yeni hissemiz bu, yani yeşil yapı. Grafiği görenler hemen tanıyacaktır grafiğinden. Daha önce çünkü analizini yaptık. Bir üç ay önce analizini yapmıştık. Biz analizini yaptıktan sonra ne kadarlık bir yükseliş oldu? Verdiğimiz hedefler, seviyeler ne durumda ve yüksek potansiyeli ne kadar, daha önce nasıl hareketler yapmış, onların hepsini sizinle paylaşacağız. Dediğim gibi sabırla dinleyin. Kesinlikle kazanan siz olacaksınız. Şimdi yeşil yapıda geçmişine baktığımızda, daha önce tabii bakıyorduk ama iki bin on dört öncesindeki grafiği görünmüyordu. Şu an grafiği görünüyor, onu biz bulduk. Fakat o grafiği gördüğümüzde daha güzel bir sonuç ortaya çıktı. Onu sizinle paylaşacağız. Şimdi yeşil yapıda şöyle geçmişine bakalım. Şu gördüğünüz dikey pembe iki tane çizgi var.
Bu aralığa bakarsanız burada bin dokuz yüz doksan beşten iki bin yılına kadar bir yükseliş trendi varmış uzun vadeli. O uzun vadeli trendde nasıl bir yükseliş olmuş hemen ona değinelim. bin dokuz yüz doksan beş Ekim ayında gördüğünüz gibi hisse senedi burada çizdik. sıfır nokta sıfır dört seviyelerindeymiş ve iki bin yılına geldiğinde gördüğünüz gibi şurada beyaz çizgiyle çizdik. İkinci çizgiye baktığımızda orası da iki bin yılına denk geliyor ve iki bin yılının Mayıs ayına denk geliyor. Oraya baktığımızda da sıfır nokta sıfır dörtten on iki nokta yetmiş dokuz T L'ye kadar yükselmiş ve gördüğünüz gibi şurada hemen bakalım. Şuradan ölçüm aracımızı alıyoruz. bin dokuz yüz doksan beşe getiriyoruz ve iki bin yılındaki trend bitimindeki tepeye getiriyoruz. Gördüğünüz gibi yüzde otuz bin üç yüz seksen beşlik bir yükseliş olmuş. beş yılda yüzde otuz bin yükselmiş. Yani beş yılda üç yüz üç kat yükselmiş. Peki bundan sonraki hedeflerine ve yüksek potansiyeline kadar ona bakalım sizinle. Bu arada bilmeyenler ve ilk defa bizi dinleyenler için söyleyelim. Bu grafik logaritmik bir grafik. Yani biz bu analizleri yaptığımızda logaritmik grafiği açıp öyle analiz yapıyoruz. Onun için normal grafikle siz bunları göremezsiniz. Kesinlikle herhangi bir yerden açtığınız zaman grafiği logaritmik grafiğe çevirin ki siz de aynı şekilde bizim yaptığımız gibi ve bizim gördüğümüz gibi grafiği görürsünüz. Geçmişine baktık. Tabi bu zirveye gittikten sonra çok kötü bir düşüş olmuş. Gördüğünüz gibi bir düşüş trendiyle bir T L'nin altına kadar düşmüş. Hatta sıfır nokta on dokuz T L'ye kadar düşmüş. Daha sonra tekrar toparlanmış. Bundan sonra nasıl bir hareket beklenebilir onu sizinle paylaşacağız. Biz geçmişte yeşil yapının analizini yapmıştık. üç ay önce analizini yaptığımız zaman gördüğünüz gibi şurada çizdiğimiz gibi o zaman iki buçuk T L'deydi ve hedef olarak dört T L seviyesini vermiştik. dört nokta altı T L. Burası çok çok önemli bir direnç seviyesi demiştik. Bu direnç seviyesine gelip buradan satış yiyebilir. Fakat bizim için dönüm noktası dört T L olacaktır demiştik. Nitekim oraya iğne attı ve bir düzeltme yaptı ve biz analizini yaptıktan sonra da gördüğünüz gibi yüzde altmış altmış beşlik bir yükseliş yapmış. Daha sonra tekrar düzeltme yaptı. Fakat orayı zorluyor. dört T L'yi zorluyor. Eğer oraya atıp üstüne çıkarsa çok muazzam güzel bir yüksek potansiyeli olacak. Bunu hemen sizinle paylaşacağız. Fakat şunu söylemek istiyorum. Biz bu analizleri teknik analizde yapıyoruz. Sıfırdan zirveye kadar teknik analiz kursumuz var. bin üç yüz T L'den dokuz yüz T L'ye indirmiştik. Şu an beş yüz T L'ye indirdik. Satın almak ve öğrenmek isteyenler için videonun açıklama bölümüne kursun linkini koyacağım. Oradan tıklayıp kursumuzu çok güvenli bir şekilde satın alabilirler. Tabi bilgisayar üzerinden almanız benim için daha iyi. Sizin için bir değişiklik olmuyor ama bilgisayar üzerinden aldığınız zaman vergi kesintisi daha az oluyor. Onun için oradan alırsanız sevinirim. Ayrıca kanalımızın katıl butonu açıldı. Oradan da bize katılıp bize desteklerinizi sunabilirsiniz ve ayrıca Kanalımızda size özel videolar, canlı yayınlar ve bizimle bağlantı kurma şeklinde birçok ayrıcalıktan yararlanabilirsiniz. O videoyu da sağ üst köşeye koyacağım. Oradan detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Analizimize devam edelim ve daha önce ne demiştik? Bu hisse için şöyle bir yükselen üçgen ve tobo formasyonu çizmiştik. Turkuazla gördüğünüz, bakın buraya sol omuz dedik. Ortadaki alana baş ve sağdaki tarafa da sağ omuz demiştik. Bu formasyon şu an tamamlandı. Yani dört T L'ye geldiğinde bu formasyon tamamlandı. Ve daha önce yaptığımız analizde ne dedik? dört T L üstüne atıp kalıcı olduğu sürece, yani şartımız neymiş? dört T L üstüne atacak ve üstünde kalıcı olacak. Daha sonra ne dedik? elli dört T L hedefimiz olacak. Tabi bu da ve yaptığımız bütün analizlerde genelde uzun vadeli bakıyoruz. Bu da uzun vadeli. Uzun vadeli ne demek? Uzun vadeli analiz dediğimiz olay en az bir yıllık zaman dilimi demek. Yani bu üç yılda olabilir, beş yılda olabilir. Örneğini gösterdiğimiz gibi güzel bir yükseliş olmuş beş senede ve yüzde otuz binlik bir yükseliş potansiyeli varmış ve yükselmiş on iki T L civarlarına kadar gelmiş. Bu da aynı şekilde belki bir yıl, belki üç yıl, belki beş yıl kimse bilemez ama gene benzeri bir formasyon oluşturup benzeri bir sürede, yani üç beş yıl içinde yüzde otuz binlik bir yükseliş olabilir. Fakat sonuna kadar dinleyin mutlaka. Ne dedik? dört T L üstünde kaldığı sürece önce elli dört T L, daha sonra yedi yüz on dokuz T L hedefimiz var. Fakat daha yüksek bir potansiyel var. Onu sizinle paylaşacağız. Burada daha sonra grafiği değiştirdiğimizde ne gördük? Burada güzel bir çanak formasyonu gördük. Onu da sizin için çizelim. Hemen şurayı şöyle kaldırmak istiyorum. Bu bahsettiğimiz hedefler tobo formasyon hedefi. Fakat bir de çanağımız var dedik. Çanak dediğimiz olay, hemen şuradan aracımızı alalım. Şuraya çanağımızı çizelim. Gördüğünüz gibi burası tamamlandığında burası çanak benzeri bir hareket olacak. Şöyle çizelim hatta. Şu şekilde bir çanak beklentimiz var. dört T L üstüne atıp kalıcı olursa bir sonraki hedefimiz tabii kısa vadeli olarak on dört T L çok çok önemli bir seviye. on dört T L'ye geldiğinde bu hisse senedinde gördüğünüz çanak formasyonu tamamlanmış olacak. Peki bu kadar hedef vermişiz, bu kadar seviye vermişiz. Bu ne demek? Şu demek. Tobo formasyon hedefi var elli dört T L. Çanak tamamlama hedefi var on dört T L. Tabii bunlar hep bizim için direnç seviyeleri. Yani ne demek direnç? Buraya geldiğinde, bu seviyelere geldiğinde bir satış ihtimali var ve oradan düzeltme gelecektir. Demek onun için bu seviyelere geldiğinde kar alınır ve bu seviyenin üstüne atıp orada kalıcı oluyor mu? O beklenir, o izlenir. Onun için dediğim gibi ilk önce dört T L kırılacak. Daha sonra çanak tamamlama seviyesi on dört nokta yetmiş T L. Daha sonra tobo formasyon hedefi olan elli dört T L seviyesi, ondan sonra da tobo katlama hedefi olan yedi yüz T L seviyesi bizim için ilk hedefler olacaktır. Fakat her zaman ne diyoruz? Çanak kulp formasyonları ve uzun vadeli tabii ki tobo formasyonları hedefini ikiye üçe katlayabiliyor. Peki diyelim ki bu tamamlandı. Bu Gördüğümüz büyük çanak formasyon hedefi neresi ve çanak formasyonu katlama hedefi neresi, onu sizinle paylaşalım. Burada zaten daha önce çizmiştik. Hızlı bir şekilde anlatalım diye. on dört T L üstüne attığında bu sefer bizim uzun vadeli hedefimiz önce elli dört T L sonra yedi yüz on dokuz T L dedik ya. Ondan sonra şu gördüğünüz pembe çanak formasyonunun hedefi, tabi buraya geldiğinde on dört T L'ye geldiğinde bir kulp mu yapar veya direkt mi gider onu bilemeyiz. on dört T L'ye geldikten sonra nasıl bir hareket yapıyor onu tekrar sizinle paylaşıp takip edeceğiz. on dört T L üstünde kaldığında bu sefer bizim ana hedefimiz bin T L, yani bin doksan beş T L seviyesi olacaktır. Peki hocam ben daha uzun vadeli bakmak istiyorum diyorsanız da sizin için şöyle bir şey çizebilirim. Bu çanak hedefini şöyle ikiye katlarsak şuradan hemen klanlayalım ve aldığımızı şuradan şuraya bırakalım. Tabii bu çok uzun vadeli, onun için beklemek istemeyenler, daha doğrusu sabretmeyenler zaten kısa vadede karlarını alıp çıkabilirler. Örneğin o dört T L üstüne attığında on dört T L bekleyip satarsınız. Daha doğrusu beklenip satılır. Ondan sonra elli dört T L'ye geldiğinde tekrar satılır. on dört T L'ye geldiğinde düzeltme ihtimaliyle mesela bir kar alınır. on dört T L üstüne atıp kalıcı olursa elli dört T L'ye gitmesi beklenir ve oradan da tekrar bir kar alınır. Ondan sonra elli dört T L üstünde kaldığı sürece atıp kalıcı olursa ondan sonra yedi yüz T L, bin T L civarları beklenir. Stratejiniz bu şekilde olmalı. Daha doğrusu bir stratejiniz olmalı. Bu stratejinizin olması da sizin eğitiminize bağlı. Eğer eğitiminiz yoksa, teknik analiz eğitiminiz yoksa strateji oluşturmanız da çok da mümkün değil. Onun için her zaman size diyoruz ki teknik analiz öğrenin. Bizden öğrenmiyorsanız da başkasından öğrenin ama mutlaka öğrenin. Stratejinizi de teknik analize göre yaparsınız. Ben şahsen öyle yapıyorum ve kazanıyorum. Şimdi ne dedik? Önce dört T L, sonra on dört T L, sonra elli dört T L. Nedense dört dört gidiyor. Hocam ben çok çok uzun vade düşünüyorum. Bu hisseyi beğeniyorum, araştırdım. Temel olarak durumuna baktım ve ben bunu evladiyelik olarak görmek istiyorum veya emekliliğime bekletmek istiyorum. Alıp beklemek istiyorum diyenler için de şöyle bir analiz yaparız. Şu şekilde hemen. Bu arada bu aylık bir grafik, yani her gördüğünüz mum bir ayda oluşmuş. Dolayısıyla da çok uzun vadeli bir analiz ve çok uzun vadeli bir grafik demek. Ne dedik? Bundan sonra hedefimiz neresi? Şuradan şöyle hemen getirelim. Şu an üç kırk altılarda. Oraya getirdiğimizde şöyle hemen bakalım. Ölçüm aracımızı bakın getiriyoruz. on dört T L'ye geldiğinde gördüğünüz gibi burada üç x'lik bir yükseliş potansiyeli var. Daha sonra bin dört yüzlük, Ondan sonra yirmi bir bin ve otuz üç binlik, yani yüzde otuz üç bin. Yani bu ne demek oluyor? üç yüz otuz kat oluyor. Daha sonra da şöyle gördüğünüz gibi çanak ikiye katlama hedefi de yüzde dört yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz onluk bir yükseliş potansiyeli var. Yani bu da dört bin yedi yüz seksen dokuz kat demek. Tabi bu uzun yıllar sürecektir. on yıl, on beş yıl kimse bilemez. Onun için uzun vadeli bir grafik bu. Bunu anlamadan lütfen yorum yapmayın. Tabi bu çok çok uzun vadeli bir grafik. Yani buraya geldiğinde çanak formasyon hedefine de gelse ve tobo formasyon hedefine de gelse yüzde üç yüz binlik, yani üç yüz katlık bir yükseliş potansiyeli görünüyor yeşil yapıda. Ona göre dediğim seviyelere dikkat edersiniz. Ben şahsen dediğim gibi takip ediyorum. dört T L üstüne çıktığında alırım ve on dört T L'ye gitmesini beklerim. on dört T L'den sonra elli dört T L, yedi yüz, sonra bin T L, sonra sekiz bin T L vesaire takip edeceğim. Benimle takip etmek isteyenler olursa dediğim gibi kanalımıza abone olun. Yükleyeceğimiz videoları bekleyin. Sizinle devamlı paylaşacağız. Bu şekilde yüksek potansiyelini gördüğünüz hisseler vesaire varsa mutlaka yorum bölümüne yazın. Sizinle paylaşıp bilgilenmenizi sağlayacağız ve herhangi bir hisseyi de videonun yorum bölümüne yazdığında sizinle analizini yapıp paylaşıyoruz aynı şekilde. Siz bu hisse hakkında ne düşünüyorsunuz ve yüksek potansiyelini gördüğünüz hisseler varsa onları da mutlaka düşüncelerinizle beraber yorum bölümüne yazın. Söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.